Evet, size bugün birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Normalde Avustralya'ya gidiyorduk. İptal oldu. Döndük Singapur'a. Order'ı bekliyoruz şu anda. Brezilya'ya gidiyoruz. Yakıt alacağız çünkü. 2500 ton yakıt alacağız. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Zaten 10 günlük seferdi yani. 18, neyse tarih vermeyeceğim. 10 güne Avustralya'ya varıyorduk. Şimdi 40 güne Brezilya'ya varacağız. Ay, başka ne var? Update edeyim size. Yok. Bu kadar. Kapatıyorum. İşim var. Pre-arrival hazırlayacağım Singapur'a. Gemide has adamımız kaptandır. Tamam mı? Sonra birinci zabit, ikinci zabit, üçüncü zabit olarak ayrılıyor. Bunların biz İngilizcesine bu şekilde söylüyoruz. Hani master'dır, chief officer, second officer, third officer. Ben diyorum ya sürekli third officer diye. Ben aslında üçüncü zabitim. Ama dördüncü kaptan oluyorum. Neden? Çünkü kaptan, yani asıl kaptan burada. İkinci kaptan chief officer oluyor. Üçüncü kaptan dördüncü kaptan olarak ilerliyor böyle. O yüzden yani. Anlayabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Çok basit aslında. Hani şeye girmiyorum bile. Yani baş mühendis, işte çarkçıbaşı, ikinci mühendis, üçüncü mühendis, dördüncü mühendis. Mesela burada hani dördüncü mühendis ama third assisting engineer olarak geçiyor. Bu yani olay bu. Şimdi ben third officer'dım. Mesela artık second officer oldum. İkinci zabitim yani. Aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile ara sıra laf anlar. Şimdi pilot Yangtze'deyiz. Gelen pilotları almaya gidiyorum. Bir ceket almamız lazım. Dışarısı çok soğuk. Hem de baretimi almam lazım. Günaydın. Çin denizindeyiz. Hava güzel. Biraz soğuk ama benim canım gemi.
Şu anahtarı alttan taktığımda şu camı oynatıyor. Alarmı çaldırıyor. Şu üstteki beyaz sivici görüyor musun?
Hı hı.
Bak, bizim yaptığımız anahtarla beraber şu işi yapacağız. Alarm geldi şu anda.
Senin yaptığın bunun anahtarı da aynı bunun gibi bir şey olması lazımdı. Aşağıdakilere uyuyor. Bu muhtemelen buton farklı. Şuradan bastırıyorum, bu tırnağı ittiği zaman camı boşa düşürüyor. Şuradaki şeye bastığın zaman switch kurtulduğu zaman alarm geliyor.
Şirket. Tamam gene. Liman cüzdanlarımız. Göstermiyorum personelin ismini. Bu liman cüzdanında neler var? Bir dakika, önce şu şeyi doldurmak istiyorum. Evet. Bu adam yeterliliği bu sayfada. Bu adamın geçerli 25 Ocak 2027'ye kadarmış. 25 Ocak 2027'ye kadar zabitlik yapabilir. Bir de Gocu var. Gocu için ayrı bir sayfa var. O Gocu da 04.12.2028. 8'e kadar geçerli. Tamam. Bu da gitti. İşte bu da hindi. Bu neymiş? Köfte, karides, sarımsaklı ekmek, cupcake'ler. Lumpia. Yes, of course. Aha, baklava.
Verdi mi?
Kayıt altında her şey.
Şimdi ses. Ses.
Göbeğim çıkmadı.
Ses.
Ver bir eko yapayım.
Eko. Göklerde kartal gibi.
Bana ne?
Bana ne? Bana ne?
Ya çok kötü gözüküyor. Şu anda ilk 12.04 vardiyama gidiyorum. Aslında saat 10. Allah selamet versin. Acayip bir şey. İnanılmaz bir görüntüsü var. Baksanıza. Bu ne? Çok ağır. Onu kaldırmayacağım.
Dönebiliyor musun? Manyetik pusula. Yıldız haritası görüyor musunuz? Burada tüm şeyler var. Ters tabii ki şu anda. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Tıraşı Zeynep bitirecek.
<laughs>
Ben ara burucuyum.
Bugün koskoca 180 bin tonluk geminin 3. mühendisin saçını kesiyoruz. Saç nasıl kesilir video?
Islatacaksınız mı?
Hayır hayır, hiç gerek yok.
Bu arada bu videoyu izleyenler hani bu mesleğin nasıl bir şey olduğunu da anlar belki.
Tamam. Evet.
Berberin yok, doktorun yok. İşte doktorumuzun elinde makine.
Berber.
<laughs> Tarakla da arada saçı düzelt ki düz kes, dalgalı olmasın. Ha öyle. Kafasına vurma, tara.
Pardon.
Öyle. Tamam Zeyno. Son rötuşlar.
Bir dengeni bozacak.
Ben son dokunuşumu hala yapmadım. Bir hareket var, onu bekliyorum sadece.
Abi kaşımı almıyorsun değil mi şu an?
Geliyor.
İyi oluyor.
Neyi düzeltmeye çalışıyoruz ben anlamıyorum şu an.
Özellikle mi kötü yapmaya çalışıyorsun sen?
Ya ve bitiriyorsun.
Yo, şöyle bir İyi berbere hoş geldiniz.
Göbeğimle.
Öncelikle şuradan ön kesim yapacağım Mustafa.
Mustafa buradan selam göndermek istediklerin varsa.
Onun için ıslatabilirsin Zeynep.
Islak.
Daha düz olur. Daha düz olur.
Kaşlarını kesmem umarım.
Öyle bir risin varsa hayır.
Ama <laughs> çok hareket ediyor bu müşteri.
Ama kaşlarımı kesersen yalnız bozuşuruz bak.
<laughs> Böyle.
<laughs> Boz. Dümdüz kaşlarını alıyormuş sıfıra.
Mustafa 5.
Ne gülerdim biliyor musun?
Bir dakika, ben şuradan önce şey yapacağım galiba.
Bak ha ben başladım.
Amca dedi ya şuraları al biraz diye. Çok mu büyük?
Sence?
Ya sen kafana göre yap, yapacak bir şey yok.
Mustafa hala geç değil.
Ben gayet güzel yaptığımı düşünüyorum hala.
Zaten ne zaman
Gözüm kapalı bile yaparım.
Ama bak yetileri, berber yetileri geldi şu an.
Evet.
Ya da kasap. <laughs> Anlayamadım.
El hareketine baksana.
Abi şu 5'ten bir vazgeç. Çıkmayacağız 5.
10 olsun.
10 da olur. 3'ten yukarı çıkamaz abi.
Ya adam zaten her şeyi göze almış.
Aşağı inebilir, sıkıntı yok. Ben gözü kararttım.
Karışanı.
Sen 3 dal sigara içeceksin diye kendimi feda ettim.
Karışanı. Ben de
Sen en başından buydu mevzu.
Ben de. Relax. Ben de.
Tamam hadi bakalım. Bak hiçbir şeye karışmıyorum.
Şarjı olması lazım.
ya kıyamıyorum da.
Ya sen adam kendi söylüyor ya, karışmayın diyor ya.
Evet abi.
Sen nasıl günde 3 sigara içeceksin?
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Evet.
Attın ortaya bir şey de biz düşünmüyoruz.
Attın ortaya, şu an çevirmeye çalışıyor ama yok ya.
Evet.
Ne yapsın?
Usta bana kefil olsun.
Hayır, ustaya güvenmiyorum.
Adam
Usta zaten içirmeye çalışıyor.
Hayır, ben 3'ten fazla içersem ustaya bir şey yapalım.
sen bu dünyada kime güveniyorsun?
Kimseye. Bizle konuşma. O saatten sonra.
Dur, o çok şey, o çok güzel oldu.
Çok çok.
<laughs>
Dur.
Bakayım. Bir şey diyeceğim, oldu.
Öyle bir bakıyorum.
Olmadı desene. Kaşını da kesebilir miyim?
Kaşımı kesmesem daha iyi olur ya. Zaten yok.
Nakit.
Bence kesse güzel olur.
Ya keseceğim derken bir çizik at.
Tamam çizik atacak da çok falan atar şimdi olmaz yani.
Atmam.
Bak o şeyin bittiği noktadan kaşı da çiz.
İşte onu istiyorum zaten ben de ondan sonra.
Tamam öyle yap.
Ama çok fazla çizme.
Mustafa iki aya çıkar kaş değil mi bu ya? Allah Allah. Mızmızlanacaksan.
Vallahi ben 6 aydır bekliyorum, çıkmıyor.
Emi bak 3 tane sigara içeceksin diye nelere katlanıyorum görüyorsun değil mi?
Nelere katlanıyorum.
Çok iyi oldu.
Çizgi oldu bu arada. Fena oldu lan. Keşke benim kaşım da öyle olsun.
Usta yapayım hemen yapısın. Gözlüğümü takacağım. Şu an supply yapıyoruz. Yeni personel de geldi.
Personel gemiden ayrıldı Süvari Bey.
Vay be, işte böyle. Bir gün biz de böyle gideceğiz umarım.